Gel Sece abi. Önümüze duvar at, saklanalım abi burada. At abi şuraya duvar, saklanalım burada.
Bariyer kuruldu.
Adamsın abi. Abi Phoenix abi kaldı ya. Phoenix abi info ver. Adam gelirse söyle.
Görüş sağlıyorum. Dolduruyorum. Çok oku.
Saldıran başlangıcında.
Drone gönderiliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi duvar gitmiş abi.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Phoenix abi.
Spike bende.
Adamsın be abi. Bende de. Abi nasıl oynadık ama?
Benim yerde okum yoktur.
Böyle de tamam. Abi şimdi gel şu tarafa kuralım abi.
Burası.
Orası orası ar arka farklı bir yer bulalım abi gel. Bak şurası güzel abi bak. Şöyle yanlamasına at böyle. Oluyor mu? Oluyor mu abi?